Brothers TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Happy Wheels'ın ikinci bölümünde birlikteyiz. Geçen elde zaten kafamız bir yere sıkışmıştı. Öyle bir şey olduğunu hatırlıyorum. Öyle kafamız bir yere sıkışmıştı. Öyle kalmıştık. Neyse bu elden yine devam edeceğiz. Biz devam edelim arkadaşlar. Yıldızlı bölümlerden başlayalım isterseniz. Yıldızlı bölümler çünkü güzel. Bu bölümü dün oynadığımızı hatırlıyorum. Aynen öyle. Bırak, bu bölümü dün oynadık. Bu bölümü dün oynadık. Aa, bunu da oynadık ya. Gitmeye çalışıyorum. Bunu da oynadık. En iyisi arkadaşlar biz Rope Swing denen bir map var. Bilirsiniz. Happy Wheels'çılar bilir. Hemen Rope Swing'e girelim. Tam yıldızı Rope Swing. Ha, böyle tutulmalı herhalde. Evet. Dediğim gibi. Ne oldu bir dakika. Oyunda şu anda hiçbir bilgim yok. Aa, bizi çekiyormuş. Aa, güzel mi? Tut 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 tut. Rope Swing. Bu arada arkadaşlar ufak bir kasma olabilir. Video ile alakalı. Hani internetimin FPS'i düşmüş. Hani ufacık bir kasma olabilir. FPS de zaten 30'larda geziyor. İnmiyor. Bir zaman işte 29'a falan iner. Megabyte'ım da biraz fazla. Yani olursa da bir kasma olursa da hani kusuruma bakmayın. Benimle alakalı bir şey değil. TTNet'le alakalı. Ah, dur. Kollarımız kopmasaydı iyiydi. Tutunma şansımız olurdu hiç olmazsa. Çek, çek. Aha, kolumuz koptu. Herhalde bu kol kopartıyor. Bu elde deneyeceğim. Daha da denemeyeceğim. Bir dakika. Tutunmam lazım. Bakalım. Abi kol niye kopuyor anlamadım.
Bir dakika, kolumuz kopmasa iyi. Neyse harbiden bu eli bırakacağım. Oldu oldu, olmadı yapacak bir şey yok. Uf, feci koptu adamın her yeri. Her neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yakında facecam'li video çekmeyi düşünüyorum. Siz nasıl isterseniz tabi. Kafa göz patladı adam. Yani facecam'li video çekmek istiyorum. Bayağı bir istek var. YouTube'dan değil, Facebook'tan ve Twitch'ten istek var. Bu arada arkadaşlar ben Skype'te meşgul olduğum zaman bilin ki ya video üzerinde ya da video montajındayımdır. Bazı arkadaşlar diyor Skype'e gel abi konuşalım filan diyor da. Bu arada kardeşim yani abi demenize gerek yok. Benim yaşım 14. 14-15 yaşındayım. Ne oldu lan öyle? Ödüm patladı. Şu bölümü kazanalım ya. O kadar yıllık Happy Wheels'çıyız yani sonuçta, değil mi arkadaşlar? Uf. Bu elde deneyelim, sonra daha denemeyeceğim. Oo. Murtaza, Murtaza. Tut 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 tut. Tut onu, tut. Tut. Aha basmıyor. Köpek gibi gidiyoruz, köpek. Köpek gibi gidiyor, köpek gibi. Yıldızlı şeylere bakıyoruz çoğunlukla. Aşağı. Ah, götü takıldı. Hadi. Allah, ne oldu? Aha. Aha kazandık. Elimiz takıldı. Abi tut. Aa, kazandık.
Devam edelim arkadaşlar. Bu arada yeni map açılmış herhalde. Göte giren şemsiye diye. Ya kafamızı karıştırmayın. Devam edelim. Böylelerde zaten çoğunlukla pogo oluyor. Pogo değil lan bu. Allah elimiz takılıyordu. Tut tut tut, bırakma, tut. Aha kolu koptu. Tut. Hadi kolları çalış, bir işe yarar. Kol tut. Hayır. Aa. Tut. Tut. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hadi. Spiderman. Aa, ananı satayım, tuttuk. Aha. Az daha göte giriyordu. Kazandık. Tut. Aha kolu koptu. Abi alta bir şey yapın ya. Uuu, tut. Aha adamın. Yapma yapma. Sus. Bunda çoluk çocuk dolu ya. Tut. Oha. Nasıl gireceğim diyor. Böyle. Gir gir la gir la gir. La gir la. Girdik. Allah. Of. Aha. Çalışmıyor. Neyse devam edelim. Bu arada arkadaşlar bundan sonra videolarımı 12 dakikada bırakacağım. 12 dakikada bırakacağım arkadaşlar. Fazla uzun sürdü mü videoyu atması çok uzun sürüyor. Bunun daha montajı falan oluyor. Bu arada TS3 adresime gelirseniz sevinirim. Konuşuruz.
Allah. Hayır, hayır girme. Abi bu ne ya? Aha. Uf, yapıştırıyor seni duvara. Kötü, o zaman zamanında bırakmamız lazım. Allah. Tuttu. Tut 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 tut. Aha. Tam da güzellerdi ya. Devam edelim arkadaşlar. Aha. Abi. Tutuyordum. Tut. Aha. Bug'a düştük. Bug değil lan, zıpladık. Ha bak, zıplayınca böyle yaptı mı? Herhalde oluyor. Neyse biz oyuna devam edelim. Uy. Abi niye tutmuyor bu? Tuttu şimdi. Tut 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 tut. Ne bu drop down? Aşağı atlama mı demek? Ha, aşağı atlayacakmışız. Oh! Ah! Tutamadık. Uf. Göte giren şemsiye açılmaz. Çok güzel laf. Abi. Aha tuttuk. Oo. Hızlı indi mi? Adamı ele kopuyor nedense, anlamadım ben de. Tekmeyi sor. Tut. Kafa attık adama. Tut. Abi niye tutmuyor bunu? Bir daha deneyelim arkadaşlar. Sonra bırakacağız. Aha. Bu arada arkadaşlar Happy Wheels'ın 3. bölümünü biraz daha fazla yapmayı düşünüyorum. Yani bir 40 veyahut da bilemediğin 20 dakika. Öyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Kaç dakika olmuş bu arada? 10 dakika olmuş arkadaşlar. Bırakalım burada. Burada kalalım. Kalalım. 49 olmuş ya. Bir iki elde alsak güzel olur. İki elde atalım arkadaşlar. Hemen bir yere girelim. Zaten bir yeri zaten 2 dakika sürüyor. Bakalım bakalım bakalım. Aha güzel draw. Draw'ları severim. Tut. Ha, tutmayacağız. Bırak bırak tut. Abi kolu koptu. Aa. Tut arabayı. Aa, araba üzerimizden gidiyor. Of. Beyler bu bölüm güzelmiş. Bir dakika dur ya. Böyle bölüm bulmak zor yani. Adamlar güzel yapmış. Yapana helal olsun diyelim şimdi. Sıkışma sıkışma sıkışma. İlle sıkışacaksın değil mi?
Aa, burası mayınlıymış. Dur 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 dur. Şimdi anladım oyunu. Beyler oyunu şimdi anladım. Bekleyin. Oyunu harbiden şimdi anladım. Aa, oyun. Boşluğa basıp tutunuyorsun işte, öyle bir şey. Anlaşılamaz yani. Dın dın. Kazandık. 12 dakika olmuş arkadaşlar. Burada duralım arkadaşlar. İzlediğiniz teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok Happy Wheels diyemedim lan. Daha çok Happy Wheels bölümü gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek